Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanımız Canan Hanım modere.
Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Programın birinci oturumu konuşuyor. Forum hikayesiyle başladık. Günden yaşadım. Bu yolda hiç yalnız yürümedim. Moderatörü Ceytin, Ayla Hanım, hepsi Ferda Ülker, hepsi bu kadın çalışma grubu bir anket çalışması yaptı. 930 merkezi yönetim ve belediye olmak üzere anket çalışması yaptı.
Herkese merhaba. Gerçekten çok uzun zamandır ben kent konseyleri, kent konseyi olmadan yerel gündem 21 zamanından beri bu çalışmaların içinde yer alan biri olarak öncelikle sizi kutluyorum. Gerçekten gönüllü çalışma, uzun yıllar bu gönüllü çalışmanın içinde yer alma, üretme ve bugün burada bu üretimi çok daha başka yerlere taşıma müthiş bir azim, müthiş bir başarı. Öncelikle sizi kutlayayım. Kadın belediye başkanı olmanın bir fark yaratması gerektiğine inanarak ben de görevime başladım. Bu fark tabii ki öncelikle bir mimar kadın belediye başkanı olarak kentsel mekanların tasarımında kuşkusuz bir fark yaratmalı ama aynı zamanda toplumsal cinsiyet eşitliğinin konağın bütün sokaklarında, bütün yaşamının içinde kılcallarına kadar geçebildiği bir konak özlemiyle yola çıktık. Ve buradaki sevgili dostlarımın da katılımıyla güzel bir imza töreni yaptık. Ve toplumsal cinsiyet anlayışını rehber kabul ederek yerel eşitlik eylem planımızı hazırlamaya başladık. Avrupa Belediyeler ve Bölgeler Konseyi tarafından hazırlanan yerel yaşamda kadın erkek eşitlik şartına imza attık. Ve artık konak toplumsal cinsiyette bir adım daha ileriye gidecek bu çalışmalarla birlikte. Ve kadın politikalarını, kadını baz alan bir kent planlaması çalışmasının içindeyiz. Bu hem kentsel dönüşüm yapacağımız yaklaşık 330 bin nüfuslu konağın 100 bin kişisi, 98 bin ama biz ona 100 bin diyoruz, 100 bin kişisi acil dönüşmesi gereken bölgelerde yaşıyor. Yani bir ilçe düşünün ki yaklaşık üçte biri dönüşüm bölgesi nüfus olarak. Ve bu dönüşüm bölgesindeki hareketlenmenin hem sosyal dönüşümü, ekonomik dönüşümü birlikte ve tabii ki fiziki dönüşümü birlikte gerçekleştirmesi gerekiyor. Kadınların en büyük problemi sokağa çıkabilmek. Bu İzmir çok şanslı tabii bu açıdan. Hani İzmir'de biz bunu çok yaşamıyoruz. Kadının zaten sokakta olduğu ve ben bunca yıldır hep İzmirli kadınlara haksızlık yapıldığını düşünürdüm. Çünkü İzmir'in bu seküler hayatı, bu mücadeleci, iktidara karşı ses çıkaran, sokaktan sesini çıkaran kadınların siyasette yeterince temsil edilmeme gibi bir sorunu var, hala var. Sadece bu dönem 8 kadın belediye başkanı olmasıyla bu çok büyük ölçüde aşıldı. Ama bunun bir sonraki aşaması milletvekilliği. İzmir'de kadınlar vardır, İzmirli kadınlar eğitimlidir, güçlüdür, Ve bu milletvekilliğini de İzmirli kadınlar yapmalıdır diye bu mücadelenin yeni bir evresine geçeceğiz sanıyorum önümüzdeki günlerde. Buna rağmen hani bunca gelişmişliğine ve daha seküler bir hayatın içinde mücadele veren kadınlar olmasına rağmen İzmir'de de Konak'ta da güvenlik sorunu nedeniyle sokağa çıkamama ya da çıksa da bütün kadınların yaşadığı işte o arkadan kimin geldiği, o ayak sesinin kime ait olduğunu korkusuyla yaşama maalesef her yerde var. Biz Konak'ta Emniyet Müdürümüzle birlikte güzel bir çalışma yapıyoruz. Öncelikle biz bütün parklara bir girdik. Her birinin aydınlığına bir baktık. Parklarımız aydınlanıyor mu, aydınlanmıyor mu? Hızlıca aydınlanmadığını düşündüğümüz parklarda ilave önlemler aldık ve hepsini aydınlanır hale getirdik. Yani o park güvenliğini gece açısından çözdük. Ve Emniyet Müdürlüğü ile birlikte bizim zabıta ekiplerimizle 7/24 Konak'ta devriyeler oluşturduk. Özellikle sıkıntılı olan bölgelerde onlar geziyorlar. Amacımız güvenli bir konakta kadınların kendini daha güvenli hissetmesi. Kadın sığınma evimizin ihalesi çıkıyor. Daha bugün sabah bir toplantısını yaptık. Projemiz bitmişti zaten. Sığınma evlerinin olmadığı bir konak ya da bir İzmir, Türkiye kuşkusuz en ideali ama kadına şiddet maalesef var ve bu şiddetten en çok etkilenen ilçelerden biri de Konak. Kadınların iş hayatında daha yoğun olduğu bir konak hedefiyle yola çıkmıştık. Açtığımız istihdam ofisinde şu ana kadar 353 kişiye iş bulmuşuz. Bunun 147'si kadın. 147 kadın, yani tam %50 olmasa bile %50'ye yakın oranda bir kadını iş sahibi yaptık. Bu çalışmalarımız da devam ediyor. Bu çalışmaları da sürdürürken yine toplumsal cinsiyet eşitliğinden de ayrı düşünmüyoruz bunu. Kadınlar her işi yapar düsturuyla hareket ettiğimiz için çok güzel bir CNC tezgah atölyemiz var. Önümüzdeki günlerde İnci Vakfı ile birlikte protokolümüz imzalandı. Sadece kadınlara yönelik CNC tezgah operatörlüğü eğitimi açıyoruz ve onlara da iş garantili bu eğitimin sonunda da işe yerleştireceğiz. Kadınlar CNC operatörü de olur, otobüs şoförü de olur ve süpürgeci almamız gerekiyordu çok acil 20 tane. 25 yaş ve altı kadın personel ilanıyla çıktık. Yola çıktığımda arkadaşlarımla birlikte mottomuzu oluşturuyorduk. Nasıl bir konak? Konağa baktığımızda 330 bin nüfus, %51'i kadın. Bir kere kadın kenti gerçekten konak. Ve bu %51 kadının içinde çok dezavantajlı bir bölge. Ve dedik ki adil bir kent, eşit yurttaşlık. Bu mottoyla yola çıktık. Herkesin kendini eşit hissedeceği 5 yılın sonunda, kendini öteki hissetmeyeceği. Bu iktidar değişimine doğru giden yolda da özellikle kutuplaşmanın tam tersine, bugüne kadar ülkeye getirdikleri kutuplaştırmanın tam tersine herkesi içine alan, kimseyi ötekileştirmeyen ve kendini eşit hisseden kentli yaratabildiğimizde o iktidara ulaşmak Çok kolay. Ve şu an Konak'taki çalışmalarımız tamamen bu mottoyla yürüyor. Bunun için de dayanışma yaşatır diyorum. Tüm kadın kuruluşlarını, kadın belediye başkanlarının zaten yanındasınız ama o hemen omuz başında, hemen yanında, hemen koluna girerek birlikte yürüyelim bu yolu. Ben gerçekten bu değişimi, bu dönüşümü, bu devrimi kadınların yapacağına inanıyorum. Ve hazır böyle 8 tane de kadın belediye başkanı varken, İzmir'in de çok güçlü kadın kuruluşları varken, yan yana omuz omuza el ele verdiğimizde kadınlar bu ülkeyi kurtaracak diyorum. Çok teşekkürler çağırdığınız için.
Kadın Danışma Merkezi'ni açacağız. İçinde sosyal hizmet uzmanımız ve dediğim gibi biz annelerimiz doğumdan itibaren kadınların erkekler düzenliyor. Kadınların ne istediğini, ne öğrenebilmesi için bir proje hazırlığı içindeyiz. Ve bu çocukların çok
Ve haklarımızın farkındayız İzmirli kadınlar olarak. Ama çeper ilçelerde yaşayan kadınların ihtiyaç ve istekleri diyoruz. Hani bildiğiniz gibi bütün belediye başkanlarımızın şu anda meclislerinde en fazla iki partinin temsiliyeti var. Değildir. Ne biz çiçeğiz ne siz böceksiniz.
İzmir Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyemiz Sayın Muzaffer Mete Hanımefendi de buraya davet ediyoruz. Buyursunlar efendim. Kendileri Karşıyaka Belediye Başkanımız Behice Yıldız İşçimenler Ünsal'a iletmek üzere Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürümüz var. Size tekrar davet ediyoruz efendim. Buyursunlar. Olduğu bir anı fotoğrafıyla bugünümüzü noktalayacağız.